Bugün ne yapacağız? Bugün şu güneşin doğduğu yeri görüyor musunuz? Şu güneşin doğduğu yere çıkacağız.
Demin de dediğim gibi Dağdık yolundan Yayladağı'na doğru çıkacağım. Çok dik bir yokuş var. üç ya da üç buçuk kilometre. Bazı noktalarda inerim. Yapacak bir şey yok. O çıkarken hiç çekim yapmayı düşünmüyorum. Çünkü çok yorucu olacak biliyorum. Ara ara yine ineceğim. Ama yokuştan sonra, yani yokuşu bitirdikten sonra Yayladağı'na doğru giderken çekim yaparım. Uh! Kaç kilometre kaldı?
Hocam kaç kilometre gittik diye soruyor.
Bir marketten alışveriş yaptık. <laughs> Karaköse'de. Suları da aldık, ne olur ne olmaz. Çok kilometre yapmadık ama iyi bir tırmanış yaptık. <laughs> Sizi bekledim burada ya.
Arka tamam gözüküyor mu?
İyi iyi. Bu yol Kara Mağara'ya doğru giden yol. Buradan baraja doğru. Neydi barajın adı neydi?
Yayladağı Barajı diye biliyoruz ama Leylekli'de bir baraj.
Leylekli'de baraj, tamam.
Yayladağı Barajı.
Aracın olduğu yoldan böyle gittik gittik gittik. Oradan U dönüş yapıp döndük. Gördüğünüz gibi bir U dönüşü devam. Öyle işte, yolculuğa devam. Nereye geldik şimdi? Yeşiltepe. Bu köy Yeşiltepe köyüymüş.
Bisküvi almışım ben bir tane. Bir tane aldım. Merhabalar. Ne oldu gençler?
Diyor diye biliyorum da hangi yoldan çıkacağımızı tam bilemedim. Ha, ileriden de bir yol var.
He tamam tamam.
Hocam sanırım gideceğimiz yol ilerideki yol. Tahmin ettiğim gibi. İleriden sola dönüyorsun çünkü işareti orada koymuşlar Yayladağı Barajı diye.
Öyle mi?
Ha.
E bak Leylekli diyordunuz. İşte bak yukarı çıkıyor.
Aynen hocam, Leylekli burası.
Evet.
Bence oradan gidilir yani. Zaten aynı yol hani. Ha oradan gidiyoruz ha böyle. Aynı.
Yokuşun olmadığı yerden gidelim.
Nasıl hocam?
Hangisinde yokuş yok?
Vallahi hocam bilmiyorum.
Tamam böyle yapalım. <clears throat> Buradan kalktırak haydi. Çeşmede bir şey yok. Aa varmış.
Akıyor akıyor.
İşimize yarar doğru.
Dönüşte oradan geçersek market falan da vardır orada da.
Baraj o tarafta kaldı. Göremiyoruz ama orada. Orada bir çeşme var. Nasıl suyu iyi mi baca? Deneyek mi?
Deneyelim. Ya iyi de önceden doldurduğumuzda da bir şey olmadı bize ama. Zaten kar...
Ya benim suyum var da.
Hatta biraz dökeyim abi, gerek var mı o kadar? Ağır olmaz. Abi çok iyi. Hep ben bunu hayal ediyordum. Böyle arkada ceketin, suyun, motorun, her şeyin abi.
Vallahi baraja geldik gibi. Bakayım tam yirmi dört kilometre yol yapmışım. Yani bu güzergah daha çok dağ bisikletini kullananlar için. Tabii ben de arada hibrit olan bir yol bisikletiyle buralara kadar gelebildim.
Ay, gençler aşağıda fotoğraf çekiyor.
Bu ne hocam?
Seviyesi düşük suyun.
Çok suyu düşük hocam yani ben baraj gibi değil de öyle. Karaçay Barajı da öyleydi.
Evet. Bu sene çok yağmur yağmadı ya, ondandır. Şimdi burada bir sucuk ekmek yapacağız.
Şöyle çakmağı.
Verin bana bıçağı.
Bunları da oraya. Bunları mı?
Evet evet. İkiye bölelim hemen. Siz bana verin şeyi.
Bıçak hemen vereyim size bıçağı da. Siz bitirene kadar.
Tamam.
Ha.
Geçenki gibi ikiye böleceğim.
Tamam.
Bizim elemanlar da yapıyor.
Ekmeği yiyeceğim, ben çok açım. Ekmeği gömüyorum.
Ve sucuklar da oluyor.
Abi yapma ya, bak şeyim var gene su geliyor ya. Vay be. Ama kahve var.
Ne?
Uzun olmaması bir şey değiştirmiyormuş ha. Yolculuğu değiştirdik.
Ne zorlukta çektiğim şey, kahve pişirdiğimizi görsünler.
Evet. Evet. Çıkartıyorum o zaman.
Çıkar dostum öyle. E, elin yanarsa ben alışırım. Çık bakayım.
Hocam şöyle peçeteyle.
<clears throat> Sade.
Vallahi yanar yanar.
Sen tehlikesiz.
Aha, şöyle biraz biraz her birine.
Gençler.
Tamam.
<clears throat>
Ya mükemmel ya. Bir tane fotoğraf çekeceğim.
Çek çek.
Çekme. Hı?
Evet. Şimdi dönüş başladı. Yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Tabii ki çöplerimizi topladık. Başka taraftan, geldiğimiz noktadan değil de başka taraftan eve dönüş başladı. Baraj orada aşağıda kaldı. Biz böyle yokuş çıkıyoruz. Her yer ormanlık. Ormancılar bu ağaçları kesmişler hep.
Çok çok uzakta parmağımda görünüyor mu? Beton bloklar kurulmuş. Suriye sınırı dağın bu tarafı. Suriye, dağın bu tarafı Suriye, bu tarafı Hatay, Türkiye.
Aynen abi bak sağ tarafta. Nereden görüyoruz?
Lan muhteşem bir doğa ya. Bu yol nereye gidiyor bilmiyoruz ama gidiyoruz. Haydi bakalım. Dikkatli ol. Yo yo ben şey yaptım.
Tamam.
Vay be, oğullara bak. O köye çıkar değil mi bura?
Aynen hocam çıkıyor.
Haydi.
Rahat olun.
Sana güvendik dostum. Bu yolu tekrar geri dönmeyek ya.
Haritaları.
Sen de haritalara güveniyorsun ha? İyi bakayım. Heh, köye geldik, bir köye.
Tam da dediğim gibi. Şu oradan gözüken yollar var ya hocam.
Tamam. Bu da diğer köye bağlanacak oradan Samandağ yoluna.
Aynen hocam. Şu az önce o yolu gördüm ama çok sert iniş ya.
Çok dikkatli inin.
Sert iniş.
Evet. Benim teker kayar. Fren de iyi değil. Bir köye geldik ama bu köyün hangi köy olduğunu bilemedim. Demin ateşi söndürmek için bütün suyu harcadık. Suyumuz kalmadı.
Hocam.
Ha, köyün adı neydi?
Köyün adı yine unuttum ya. Hemen bakayım.
Abi muhteşem ya.
Kösrelik.
Kö He.
Çekiyor mu video? Kösrelik köyü.
Kösrelik. Zaten Strava'da paylaşacağım. Orada görülür. Öyle bir hayat burada, hayat, yaşam burada ya. Vallahi. En iyisi böyle. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Allah Allah.
Bu köyün adı ne?
Yenice köy abi.
Yenice köyü.
Çok yorulmuşsun abi ya.
He, hep yokuş, hep yokuş.
Alışma artık.
Ya bu kadar yokuşa alışık değilim.
Hocam hemen doldurayım.
Tamam.
Ben doldurmadım mı?
Doldurdum ben.
Hocam biraz açacağım. Ha. Ay, tamam.
Evet. Eyvallah, sağ olasın. Kolay gelsin. Evet.
Hocam şuraya bakın kim yapmış.
Samandağ yoluna vardık ha.
Bizim oralar yani kimsenin geçmediği yollara bakın, bizim oraya bakın.
Hakikaten ha. Barajı da turladık.
Bütün etrafını dolaştık ha. Tamamını dolaştık. İnanılmaz ya. Bak Strava'dan gidince bakacağız. Şurada bakacağım böyle baraj ortada tamamını çevirdik. Yani buradan başladık. Evet.
Geldik çember.
Muhteşem.
Evet. Oldu.
Şu yokuştan sonra artık iniş. Orada artık hızlandıracağım videoyu.
Evet gençler, bugün ayın kaçıydı?
Bugün ayın on üçü, on üç Mart iki bin yirmi bir tarihinden selamlar.
on üç mü? Evet, on üç Mart iki bin yirmi birden Mehmet Ali, Selim ve ben.
Medeniyet.
Geleceğe bu kalsın gençler.
Haydi bakalım, turumuzu sonlandırmış bulunmaktayız.